Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yavuz'da camping oynuyoruz. Evet Yavuz, nasılsın?
Merhaba arkadaşlar.
Yine Yavuz her videodaki gibi merhaba arkadaşlar diyor.
Arkadaşlar yine ben varım her zamanki gibi. Arkadaşlar bu arada bu oyun e, otel oyununu yapan kişinin yapımcısı, yani bu da korku oyunu sanırım. Bu arada bunu hiç oynamadık. E, o yüzden yani hiçbir şey bilmiyoruz.
Yavuz gelsene.
iki üç kere ölebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Gel Batuhan.
Evet arkadaşlar.
Gel Batuhan.
E, ya Yavuz bir dakika. Evet arkadaşlar, e, ölme ihtimalimiz var. Dur Yavuz.
Buradayım.
Tamam tamam. Neredesin?
Gel.
Yavuz.
Buradayım. Ya gelsene.
Bu tarafta mısın?
Ya aga.
He.
Ya aga gel. Gel. Heh.
Evet arkadaşlar.
Ha, oğlum çocuk görmedi lan.
Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için e, yoruma isterseniz ki abi gelsin yazın.
Arkadaşlar bu arada artık on beş dakika üstünde video çekebileceğiz. Bu videonun da yaklaşık yirmi dakika yarım saat olmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz. E, arkadaşlar Yavuz ne zaman başlayacak?
E, basma hiçbir şeye. Bir de, birazdan gidecek otobüs.
Bas. Arkadaşlar bu oyunun da açıklamada e, korku oyunu olduğunu ve e, önceki oynadığımız oyunun yapımcısı yapmış.
E, zaten ben e, bu oyunu oy, e, otel oyunundan buldum bu oyunu.
Evet arkadaşlar, Yavuz zaten otel oyunundan bulman lazım değil mi?
Yani neyse gitmemiz gerek. Herkes geldi.
Aa, gidiyoruz.
Evet gidiyoruz. Hadi Batuhan, çok fena olaylara gireceğiz herhalde.
Yeah. Vallahi tekrardan az önceki az önceki videodaki gibi bugün yine saçma saçma. Neyse. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdik.
<laughs>
Aa, bir kampta doğduk.
Batuhan. Aa, arkadaşlar bu, bu arada e, oyun zor olabilir. Ya ben hiç oynamadım. Hiçbir şey bilmiyorum oyunla ilgili. Ama Batuhan'la oyunu öğrenmeye çalışacağız.
Aa, burada sandviç var. Sandviç.
Ama sanırım oyunda e, tuzakların olduğunu biliyorum.
Sandviç. Evet arkadaşlar, bu oyun çok korkunç olduğunu söylüyor. Ve burada bir çanta, bir sandviç kutusu.
Çünkü arkadaşlar e, çeviriden e, önceki oyunun yapımcısının yaptığını anlıyorsunuz çeviriden.
Arkadaşlar evet, çeviride anlıyorsunuz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, ee, bu oyun korku oyunu. Ve burada bir
Bu arada Batuhan etrafa gidebiliyoruz. Gelsene etrafı arayalım.
Aa, doğru, gel etrafı arayalım ya. Aa, burada ne var? Aa, taş.
Aa.
Ağaçlar zıplanmıyor.
Harbiden zıplamıyor. Arkadaşlar eğer oyuna gelirseniz e, böyle böyle yerler de var yani.
Batuhan gel, şurada kilitli bir tane şey var.
Arkadaşlar bu arada oyuna arkadaşlar bu arada oyuna beklerseniz beklemeyin böyle, bence etrafı falan gezin, biz geziyoruz şu anda.
Aha göle buradan gidiliyormuş. Gel Batuhan.
Gezmenizi öneririm yani.
Batuhan sen kamerayı şu anda e, karakterin gözükmeyecek şekilde oynuyorsun değil mi?
Yo.
Gölde bir şey var mıdır sence?
Ne? Bilmiyorum.
Yokmuş şey.
Evet arkadaşlar.
Yok ki burada hiçbir şey.
Evet arkadaşlar şu anda Yavuz'u takip ediyoruz. Bakalım bizi nereye götürecek. Yavuz nereye götüreceğim bizi?
Ya vallahi bilmiyorum, şu anda etrafta geziyorum. Şurada mağara varmış diyor.
Aa harbiden mağara.
Ay evet mağaraya girelim gel.
Aa mağara.
Mağaraya girelim gel.
Mağara nerede? Aa mağara. Evet arkadaşlar şu anda Yavuz'un gösterdiği mağaraya gidiyoruz. Bakalım içinde ne var. Aa Yavuz kız girdi. Gördünüz mü arkadaşlar, kız girdi.
Bir de bak şurada kuyu var. Kuyuda da bir şey olabilir.
Ya ben kuyuya giremez.
Yok bir şey. Bir şey yok, bir şey yok.
Evet arkadaşlar şu anda mağaraya giriyoruz.
Gel mağaraya girelim.
Acaba neler olacak?
Işık var.
Sadece ışık var ya Yavuz.
E burası sanırım saklanma yeri.
Kazıklan.
Ha, burada gece canavar gelecek. Büyük ihtimalle saklanacağız. Çünkü saklanma yerlerinden başka hiçbir şey yok.
Aa gece yaklaş.
Ana gece oldu.
Gece oldu. Hadi bismillah.
Gece oldu. İnşallah ölmeyeceğiz.
Aynen arkamıza yazsın. Olacaktan da haberdar bile değilsin. Kapçı.
Batuhan, Batuhan bence şey yapalım.
Kapçı seni.
Neydi onun adı? Ya otursana he.
He.
Ayakta duralım çünkü canavar gelir büyük ihtimalle.
Yavuz az önce sesin kesildi. Canavar gelir.
Alo şimdi geliyor mu?
Geliyor. He şey diyor adama bak, kazıkçı.
Lan
Beni takip ederseniz hiçbir şey ölmez diyor yani bizim.
kaç kaç. Batuhan,
Yavuz. Aa.
Batuhan baksana dedim oturmayalım diye.
Aa. Lan bu bebek kim lan? Lan. Lan sen ne yapacaksın bana oğlum he?
Batuhan beni takip et.
He? Come on man. Come on man.
Beni takip et. Batuhan öleceğim, beni takip et öleceğim.
Lan kaç canavar o. Lan saklan.
Batuhan beni takip et öleceğim.
Geliyor.
Beni takip et öleceğim.
Arkadaşlar az önce canavar bize saldırmaya kalktı ama saldırmadı.
Ya Batuhan ya arkadaşlar bu Batuhan e, sanırım e, şey canavara racon kesiyor herhalde.
He, er, e, gidip bir daha keseyim şimdi.
Ya sonra öleceksin, gününü göreceksin.
Yağmur, yağmur yağıyor, çadıra girmemiz lazım. Aa, lan, lan canım gidiyor.
Can gidiyor yağmurdan. Can gidiyor yağmurdan.
Lan asit yağmuru mu burası? Neresi? Evet arkadaşlar, e, yağmur dediğiniz asit yağmur.
Arkadaşlar bu arada asit yağmur yağıyor arkadaşlar.
E, asit yağmuru yağıyor. <laughs> Aa pencere. Aa pencereden herkese bakıyorum. Herkese selam, herkese selam.
Aa çık- dışarı çıkamıyorsun.
Aa, aa bu ne o zaman? Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne?
Aa şimdi çıkabiliyorsun ama.
Çık bir. Çıksana bir. Çık çık Yavuz bir çık.
Çıkmayacağım. Ya zehirliyor, çıkmayacağım.
Aa zehirli. E, aa ya çadırın içine giriyormuş, şöyle yapıp şöyle. Canım gidip bak yine gitti.
Aga büyük ihtimalle canavar gelecek.
Evet gelecek, kapıyı kapatalım. Ha! Biri öldü. Me! Kurban kestiler.
Koyun kestiler kanka.
Kurban kestiler.
Yok koyun kestiler.
He şey bayram yüzünden değil mi?
Aga sen hala dans ediyorsun. Şu anda olduğumuz alanda bir canavar var. Sen hala dans ediyorsun ya. Bu deli.
E normal. Bir şey olmaz ki.
Ben de dans edeyim o zaman.
Kış kış yaparım kaçar gider yani değil mi arkadaşlar? Öyle yani, bir suçumuz yok bizim ya. Oh hayır, çadırlardan biri çöktü. Oha çadır gitti.
Emote.
Oha arkadaşlar çamur gitti. Çadır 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 gitti. Çadır kaza yaptı, depreme oldu. Aa Yavuz neredesin? Aa kuyu abi. Aa. Evet arkadaşlar kuyunun olduğu yere geldik ve burada bir uzaylı bulundu.
Ne yapacağız burada? Herkes oraya gitti.
Aa bir tane.
Batuhan ben geride kaldım.
Hayır Yavuz geyik görmüş. Geyik. Bak burada kanlı geyik ve burada şeyler var, tuzaklar var.
Ya ben biliyordum birinin öldüğünü. Ama M sesi nereden geldi?
He, M. Geyikten M sesi çıkıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar yoruma yazın bakalım.
Harbiden oyun çok oyun çok yaratıcı.
Arkadaşlar gerçekte ee, geyikte M sesi mi çıkar yoksa farklı bir ses mi çıkar? Yoruma yazın.
Ya sen de her şeyi yoruma yazdırıyorsun kanka. Tabii ki M sesi çıkmıyor geyikten.
Belki hayır bu arada bağırırken M diye ses çıkar Yavuz. <laughs>
Aga bu arkadaş dördüncü sınıf olduğu için e, kişileştirmeyi öğrenmemiş.
Ne?
Aga sen kişileştirmeyi öğrenmedin mi?
Neyleştirmeyi? Arkadaş
Ay pardon. E, konuşturmayı öğrenmedin mi?
Arkadaşlar yoruma yazın bakalım. Yavuz yoksa gerçekten bir şey mi söylüyor? <laughs>
Aga bak e, bir insan şey, neydi? Konuşurken hapsu diye mi hapşırıyor yoksa piyo diye hapsı- hapşırıyor mu?
İkinci söylediğin doğru.
Yoksa şey, köpekler gerçekten hav hav mı yapıyor yoksa hav mı yapıyor? Yani öyle gibi.
İki.
Ama ba- aman be şimdi ders veremeyeceğim.
İki, iki, ikiyi seçiyorum.
Ne?
Bana ne, canavar gelsin.
Aşık yok efendim. Aşık yok efendim.
Ya bu sesin gidip sesin gidip gidip duruyor ya.
Ya nasıl gidiyor ya? Mikrofondan konuşmuyorum.
Ya kesilip kesilip kesilip.
Aa, gece yaklaşıyor. Canavar gelecek.
Oley canavar geliyor oley. Arkadaşlar canavar geliyor.
İyi mi şu anda ses? Batuhan seninki de se- kesildi az önce. Aa, mağara.
Aa mağara. Aa, aa. Aa bana ne bana ne, ben gitmek istiyorum. Neyse dans et. Canavar gelirse gelsin. Değil mi arkadaşlar yani salla gitsin.
Bu arada canavar gelirse içeri giremeyecek. Büyük ihtimalle.
Bana ne? Abam.
Ama girerse Allah rahmet eylesin. Ya hala dans ediyor ya.
E gelsin canavar Yavuz. Bize ne, biz kendi biz, biz kendi partimizi yapıp partiyi de yapalım. Hatta canavarla bile hatta hatta canavara bile partimize çağıralım yani.
Yansın geceler. Ya aynen kanka, sonra kessin seni. Ana adam çıktı.
Aa ben de çıkıyorum.
Çıkma çıkma.
Aa ölüyorum Yavuz. Ölüyorum bunu. Dans et, dans et, dans et, dans et.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun, öleceksin.
Ha öyle kaç canım var? Orta. Tamam.
Batuhan sen ölme çünkü beni izleyemezsen e, şey video biter.
Lan.
O yüzden dalga geçme.
Aga öyle.
Aga dalga geçme canım çok az ya.
Abartma, ortalarda Yavuz ya.
Aga birkaç dakika ya bir, bir iki üç saniye daha dışarıda durursan.
Lan adam gidiyor ama böyle bir şey. Adam ölmeye gidiyor galiba.
Bak adam ölecek şimdi. Korkunç sesler geliyor.
Bana ne, ben dans edeceğim.
Aa sepet almış.
Aa sepeti biri aldı. Aa sepette telefon var. Oo!
Aa ben yemek aldım. Yemek aldım ben.
Arkadaşlar yemek. Arkadaşlar ee, ben şimdi kamera yok ki bende. Arkadaşlar ee, işte bu sandviçi size vermemi istiyorsanız bir yazın veya yorumlara iki yazın.
Oğlum bu bitmiyor.
Harbiden he, ben de yiyeyim biraz dur.
Nem nem nem.
Arkadaşlar arkadaşlar affedersiniz, sizin, sizin yemeğinizi ben yiyorum. Lan sandviçin içinde göz gibi bir şey var. Tövbe tövbe. Şimdi ee, partimizi yaptığımıza göre biraz dans edelim. Oley dans. Tının tın tının. Anan. Arkadaşlar arkadaşımız virüse bulaştı. Hayır. Hayır arkadaşımız öldü. Oley arkadaşımız öldü. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Evet. Öldü.
Oley arkadaşımız öldü arkadaşlar. Halay çekebiliriz.
Aa, aa ne yapıyorsun ha? Tamam. Arkadaşlar. Oo!
Ana!
Arkadaşlar yıkıldı üstümüze.
Arkadaşlar ne oldu öyle? Ne oldu?
Arkadaşlar üstümüze yıkıldı.
Batuhan şimdi ayvayı yedik.
Polisi ara, polisi ara. Neyse bana ben dans edeceğim.
Batuhan şimdi ayvayı yedik.
Arkadaşlar siz de ekran orada dans edebilirsiniz.
Aa!
Parti.
Yol açıldı Batuhan, yol açıldı.
Oha! Oha!
Yol açıldı.
Ah, ah. Hayır Yavuz Bey kurumsal düştü. Ana Backrooms'a düştü.
Burası gerçek. Burası gel.
Ah öldüm. Lanet olsun. Lanet olsun neyse. Evet arkadaşlar tekrardan dans edebilirim. Hayır, girin.
Ay yol açıldı. Lan burası Backrooms.
Aa parkur. Ben parkurları severim arkadaşlar biliyorsunuz. Lan yerden su geliyor.
Günaydın.
Aa bunu
Ya düştüm düştüm.
ben ya beyler arkadaşlar bu eski bir oyundaki su değil mi arkadaşlar? Yorumlara bırakın bakalım. Hayır speedrun. Aa Yavuz gitti.
Öldüm ben.
Yavuz beni izle. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah. Mega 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 speedrun. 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 Arkadaşlar geldim. Oley cennet. Oley. Aa, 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 ama kop kop kop. Aa, aa, aa. Yanlışlıkla yaptım. Pardon pardon pardon. Pardon pardon. Aa merhaba.
Batuhan nasıl gidiyor?
İyi gidiyor da sen beni niye izlemiyorsun?
İzleyemiyorum çünkü.
Neyse arkadaşlar Yavuz öldü. İnşallah ben de ölmem. İnşallah inşallah. İnşallah. He şimdi. Evet arkadaşlar, e, videomuz devam ediyor. Evet geldik buraya. Şimdi kendimi ateşte yakacağım. Aa ateşte kendimizi yapmalım diye şey yapmışlar. Yavuz engel koymuşlar. Pardon. Dın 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 dın. Dın dırı dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Aa kurtarma ekibi gelecek. Aa, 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 aa. Hayır. Hayır şakasına basmıştım arkadaşlar. Ayağıma saplandı. Lan bu ne? Hayır. Ayağıma girdi. Bu ne? Dur kaç canım? Hiç canım yok. Ben buna basarsam ölürüm muhtemelen, o kesin. Basmayacağım. Arkadaşlar basayım mı basmayayım mı? Yorumlara yazın bakalım.
Ya yorumları göremiyorsun ki.
Aa birisine ayı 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 neydi?
Neyse bu kadar. Şimdi aa, Aa, diğer kişi de burada. Aa, merhaba merhaba. Merhaba, bana ver. Ben de aa sağ ol. Teşekkür ederim. Aa merhaba. Aa, arkadaşlar çanta var. Adam ana kan var burada ne? Beyler burada bir şey yazıyor. I, I am still alive diyor. Ne dediğini bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar eğer korkmak istiyorsanız ama şakasına korkmak istiyorsanız yani dalga geçerek bu oyunu oynayabilirsiniz. Hiç korkunç değil yani. Ben videodayken hiç korkmadım.
Batuhan ölmedin mi? Nereye geldin?
Çok az canım var Yavuz ya. Yanlışlıkla ayı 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 trabına bastım işte. Evet arkadaşlar şu anda ee, şey oluyor. Aa gece oluyor. Şş, şş. Sessiz olun. Şş, şş. Uyuyoruz. Arkadaşlar kalktık. Arkadaşlar tek başımayız. Arkadaşlar tek başımayız ve hemen aa, burada mermi var böyle sanki. Ses mi duydum? Saklan. Evet arkadaşlar.
Alo Batuhan.
Alo. Evet arkadaşlar çok şey ya Yavuz bir sus ya.
Batuhan. Tamam.
Evet arkadaşlar şu anda çok korkunç bir kurt, kurt sesi duyduğumuz için e, kampın içine girdik. Aa yine yine bu sefer sabah oluyor bu sefer. Sabah oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan video arkadaşlar birazdan video bitecek çünkü süre doluyor yani süre dolmuyor da. Bir kişi daha kaçırıldı. Hayır. İşçili ben nasıl bulayım ve kurtarayım? İşçil. İşçil. Aa ne kadar. Aa canım fullenmiş. O zaman basabilirim. Oy, oy. Arkadaşlar değil mi? Çok mantıklı. Bir tane. Hayır adam da öldü. Adam da ölüyor. İyi biraz daha canım var. Aa şaplak. Evet arkadaşlar burada yine kova var. Arkadaşlar ee, Yavuz videoyu kapatayım mı artık?
Evet.
Evet arkadaşlar ee,
Batuhan bugün kapanışı ben yapayım mı?
yok Yavuz ben yapayım, benim videom ya.
Aynı anda yapalım mı?
Nasıl yapacağız? Hayır olmaz. Ben öyle öyle.
Bir kısmını sen söyle, bir kısmını ben söyleyeyim.
Tamam hadi.
Ne, neyse arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, Yavuz'un dediği gibi e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten yağmur yağıyor, öleceğim. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, Yavuz'un dediği gibi like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.